Çünkü ulus devlet İslami paradigmaya da aykırı, bugünkü duruma da aykırı.
AKP'nin bölünme açılımı süreci aktörlerinden BDP'li Altan Tan, ulus devlete ve rejime karşı
Sizin AK Parti'nin içinde yer alıp almaması noktasında siz Türkiye
Vaatleri, ilişkileri.
savaştıklarını açıkladı.
Cumhuriyeti'nin Kemalist yapısını yıkmak istiyorsunuz ve şeriat gelsin istiyorsunuz, doğru mu?
Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin Kemalist yapısının artık tarihe kaldırılması gerektiğine inanıyorum.
Yerine ne koyacaksınız? Şeriat mı koyacaksınız?
Bundan sonra yerine ne geleceğine de halk karar versin diyor.
Onu sormuyorum. Siz ne istiyorsunuz?
Benim kendi dünya görüşüm İslami dünya görüşü.
Peki ya şeriat.
Ben İslam'ı referans olan.
İslam şeriatına göre
Şimdi yani sen şeriatçı mısın değil misin? Bu sizi rahatlatacaksa ben şeriatçıyım.
demiyorum. Onu sizin...
Her Müslüman şeriatçıdır.
Ama niye kızıyorsunuz?
Hayır kızmıyorum.
Her birisi bravo.
Gayet rahat anlatıyorum.
Evet, peki.
Tan, CNN Türk yayınında Öcalan'la görüşmeleri ve açılım sürecini değerlendirdi.
Kürtler bir ulus devlet istemiyorlar. Bakın
Ulus devlete karşı savaş açtıklarını söyleyen Tan daha da ileri gitti, çözümün
Sizin AK Parti'nin içinde yer alıp almaması noktasında
Kuzey Kore'ler kurma, yeni Venezuelalar, Kübalar kurma dönemi bitti dünyada.
rejimin değiştirilmesi olduğunu savundu.
Orta Doğu'ya yeni bir sistem lazım. Türklerin, Kürtlerin, Arapların, Süryanilerin, Ermenilerin, Şiilerin, Sünnilerin birlikte yaşayabilecekleri, entegrasyonun olacağı, gümrüklerin kalkacağı, sınırların kalkacağı, belki bir eyaletler birliği gibi bir yeni Orta Doğu lazım.
peki iki tane Kürt
Program boyunca her fırsatta rejim karşıtlığını dile getiren Tan, laikliğe de karşı olduğunu belirtti.
Allah'ın kelamıyla, orijinal mantığıyla bütün bir hayatı kuşatır. Dolayısıyla din ayrı, siyaset ayrı, laiklerin uydurduğu bir palavradan başka bir şey değil.